Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni elektrikli beş bin sekizi test etmek için sevgili Yaman Yılmaz'la İsveç'e geldik.
Evet, aslında Kopenhag'a geldik ama Kopenhag'dan bu otomobilleri alıp, yani uçakla Kopenhag'a geldik, düzeltiyorum. Bu otomobilleri alıp İsveç'e geçtik.
Geçtik, güzel bir yolculuk oldu.
Yaklaşık böyle bir iki yüz yirmi kilometrelik bir yolculuğumuz oldu. Ayça'yla birlikte otomobili kullandık. Bu arada şunu da belirtelim. Kopenhag'dan, yani Danimarka'dan İsveç'e geçişte sadece böyle bir tabelaların değiştiğini falan anlıyorsunuz. Çok çok.
Şehirler arası gibiydi.
Evet, evet.
Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar.
E, dolayısıyla hani Malmö yazısını gördükten sonra anladık ki İsveç'e geçtik. Ama konuğumuz E beş bin sekiz.
Aynen öyle. Bir kere tasarımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. dört yüz sekiz ile başlayan Peugeot'un yeni yüzü, yeni modern tasarımı, logosu. Sonra üç bin sekizde, şimdi de beş bin sekizde devam ediyor. Ben açıkçası Yaman ızgaranın üzerindeki bu yeni logo tasarımını çok beğeniyorum.
Yeni logoyu ben de beğeniyorum. Ayça, sana orada katkıda bulunayım.
Ve aynı zamanda araca baktığında elektrikli mi, içten yanmalı mı anlamıyorsun ya ızgaradan. Bu benim de hoşuma gidiyor.
Evet, bu otomobille ilgili söylenebilecek bence en önemli şeylerden biri şu. Hatırlayanlar, bilenler bilir, bilmeyenler için hatırlatayım. E, bir önceki nesilde üç bin sekiz ve beş bin sekiz birbirine çok benziyordu. Yani nasıl? E, aslında beş bin sekiz, üç bin sekizin uzatılmış versiyonu gibiydi. Ama yeni nesilde, yani bu yanımızda görmüş olduğunuz beş bin sekiz ve Ayça'nın kanalında var üç bin sekiz videosundan hatırlayanlar için söyleyelim. üç bin sekizde yeni beş bin sekizin tasarımları birbirine hiç benzemiyor.
Tamamen ayrı gerçekten yandan.
Özellikle arka tarafları, yan tarafları tamamen başka. Dolayısıyla iki yeni otomobile sahip oldu Peugeot.
Evet ve diğer bir önemli özellik de yedi koltuk seçeneği demiyoruz artık, yedi koltuklu beş bin sekiz diyoruz.
Evet, bütün beş bin sekizler artık yedi koltuklu olarak geliyor ve bize e, lansmanın başında Peugeot yetkilileri şöyle bir bilgi de verdiler. Avrupa'da D segmentinde en çok satan D yedi koltuklardan biri de beş bin sekizmiş bir önceki nesliyle.
Evet, Peugeot artık gerçekten çok güzel modeller yapıyor. Yani özellikle son herhalde bir altı yedi yıldır çok atakta ve her yeni modelle de üzerine ekliyor. Biz Yaman'la bir gün önce yine Reels'lar çektik. Orada yedi koltuk düzenlemesini de test ettik. Hem çok kolay hem de içerisi oldukça ferah. Geniş aileler için bence çok çok önemli bir opsiyon. Özellikle ikiz bebekleri olan biraz kalabalık Aileler çok rahat eder beş bin sekizde.
Ayça'nın dediğine şöyle bir katkıda da bulunayım. Arka tarafta bagajı gösterirken size rakamları vereceğiz. Rakamlar biraz dudağınızı uçuklatabilir cinsten.
Kesinlikle öyle. E tabii bir de renklerden bahsedelim arkadaşlar. Ben bu maviyi özellikle seçtim. Aslında lansman rengi Obsession Blue'ydu yanlış hatırlamıyorsam ama ben bu griye çalan maviyi çok beğendim Yaman. altı farklı renk seçeneği var.
Ayça beni şaşırttın kıyafetinle. Cinle mi biraz uydurdun?
Eh, olduğu kadar şöyle nazar boncuğu falan.
<laughs> Ayça bu işlere çok dikkat ediyor. Güzel de oluyor. Aslında şunu söyleyelim. Hani merak edenler için videonun başından bir küçük teaser verelim. Bu otomobil ülkemize iki bin yirmi dördün son çeyreğinde gelecek Ayça.
Evet ve son çeyreğine iki motor seçeneğiyle gelecek. Bu, bir bu test ettiğimiz elektrikli iki yüz on beygir olan ve beş yüz kilometre menzil sunan versiyon.
iki yüz on beygir.
Zaten sürüşte detayları vereceğiz.
Diğeri de içten yanmalı yüz otuz altı beygir gücünde mild hibrit versiyon olacak.
Aslında arkadaşlar beş farklı motor seçeneği var. Bu arada iki bin yirmi beşte de yine bir başka elektrikli gelecek. Bir tık daha güçlü olan iki yüz otuz beygir gücündeki.
iki yüz otuz beygir ve orada önemli detay altı yüz altmış kilometrelik bir menzili var. Yani uzun range'li versiyon da iki bin yirmi beşin başlarında gelecek dediler.
Yani özetle Türkiye'ye üç farklı motor seçeneği gelecek. Bunun dışında iki tane daha motor seçeneği var. Biri çift motorlu olan ve üç yüz yirmi beygir gücündeki elektriklisi.
Dört tekerlekten çekişli olan ama o gelmeyecek Türkiye'ye.
Gelmeyecek.
Çünkü, e, yüksek vergi dilimine girdiği için fiyatı yüksek kalıyormuş. Bir de yüz doksan beş beygir gücündeki plug-in hibrit versiyon, o da gelmeyecek.
O da gelmeyecek.
Ne yazık ki o da fiyatından dolayı tercih edilmiyor.
Maalesef Türkiye diyoruz. Evet arkadaşlar, özetle vereceğimiz ön bilgiler bunlar ama bence biraz arka yaşam alanını da Yaman'la birlikte gösterelim.
Arkaya bakalım, ardından Ayça ile beraber sürüşe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomobilin arkası da böyle.
Evet.
Size Ayça, Ayça ile birlikte göstereyim, artık benim çirkin suratımdan kurtulun diyelim.
Şöyle bir tasarımını göster. Estağfurullah. Evet, burada E beş bin sekiz aracımızın aslında elektrikli olduğunu gösteren nadir detaylardan ve Peugeot yazısını farların arasında görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle açalım.
Evet, otomatik açma ve Ayça sağ olsun benim montu attı.
Evet, Yaman'ın montunu ben mi attım?
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi Ayça ile ikimizin bavulları şu anda otomobil beş kişilik konumdayken bavullarımızı koymuştuk.
<laughs> Şöyle indireyim.
Bu da arkadaki pandizotumuz ki, e, size doğru gösterebilirim diye pandizotu çıkardık.
Pandizol, evet.
Ve bu arada şunu da söyleyeyim, Ayça bu bavulları sürekli bana arkaya taşıtıyor, kaldırtırıyor. Meğersem kendini gayet rahat kaldırabiliyormuş ya.
Sizin için indirdim arkadaşlar.
Vay be.
Evet arkadaşlar, bagaj hacmini şu şekilde görebilirsiniz ama tabii ki arkadaki iki koltuk yatık vaziyette.
Şu arkadaşı bir kaldır bakalım Ayça.
Şöyle bir kaldıralım. Burada güzel bir derinlik var. Bagaj altına yerleştirebileceğiniz eşyalar. Zaten burada şarj kablosu da var. Ben ayakkabıları genelde yerleştirmeyi tercih ediyorum.
O zaman ben sana rakamları söyleyeyim Ayça.
Tabii.
Şimdi yedi koltuklu haliyle bence çok yüksek bir rakam yedi koltuk için. üç yüz kırk sekiz litrelik bir yedi koltuklu bagaj hacmimiz var. Ve sıkı durun. Arka koltukları yatırdığımız zaman, yani bizim şu anda size gösterdiğimiz haliyle burada tam dokuz yüz on altı litrelik bir hacmimiz var. Ne diyorsun Ayça?
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Fantastik değil mi?
Gerçekten çok iyi. Aynen öyle. Ve ben şurada hemen on iki voltluk yine bir güç ünitesi gördüm. Önemli.
Ve arka koltukları tamamen yatırdığımız zaman, yani <laughs> şu gördüğünüz koltuklar da tamamen burada yatılabiliyor.
bin dokuz yüz mü?
İstiyorsanız size onu da gösterelim.
Göstereyim mi?
Vallahi Ayça gösterirsen çok mutlu olurum. Bakın ne kadar pratik. Ayça hemen bunları şimdi, e, arkadaki bizim fazlalıklarımızı kaldırıp şak şak hemen bak yatırıyor. Gördüğünüz gibi çok da kolay.
Arkadaşlar çok modüler. Bu arada öne geriye de hareket ediyor koltuklar.
Aynen öyle, bak o da önemli.
Dilerseniz şöyle bir göstereyim.
Hatta ben de size kamerayla içeri gireyim.
Bakın. Şu şekilde hemen önden hareket ettirebiliyorsunuz.
Bakınız gördüğünüz gibi Ayça burada ve bu koltuklar yatırıldığı zaman rakamı söylüyorum Ayça, hazır mısın?
Evet.
iki bin iki yüz otuz iki litre.
Gerçekten mi? Ben bin dokuz yüz diye bir yorum yapmıştım.
Bayağı ticariler gibi kullanırsın bunu.
Kullanırım valla. Bir de yukarıdaki şimdi arka koltuğa bir otururum arkadaşlara, orayı da gösteririz.
<laughs> Bakın bu tarihi bir andır. Ayça kendi bavulunu kendi kaldırdı. Bundan sonra bu bavulu asla kaldırmam.
Diyorsun.
<laughs> Vallahi kameranın arkasında olmak iyiymiş ya. Ayça'yı şu an bayağı çalıştırıyorum.
<laughs> Bak çok ayıp ya, çok ayıp.
Güzel oldu bu. Biraz nefes değişti. Yazık, kıyamam.
Evet.
Evet, otomatik bagajımızı kapatalım ve size Ayça'yla otomobilin şöyle bir yandan da göstereyim. İyice bir tamamını görün ve birazdan Ayça'yla beraber sürüşe çıkıyoruz.
Şunları bir alayım Yaman.
Kendisi halen çalışmaya devam ediyor, kıyamam.
Evet.
Ve birazdan size otomobilin içinde tüm detaylarını anlatacağız. O zaman hadi başlayalım.
Şimdi arka kısma da geçtim. Yani en arkada değilim aslında, ortadayım. Tamamen geriye dayalıyken koltuklar bu şekilde bir diz mesafesi var.
Senin boyunda böyle bir bir yetmiş iki falan değil mi?
bir yetmiş üç.
bir yetmiş üç bak, eksik söylemişim.
<laughs> Bir santim çok önemli. Yukarıdaki panoramik cam tavan içeriği daha da ferah kılmış. Onu da eklemeliyim. İçerideki malzeme kalitesini de ben çok beğendim. Koltuklar olsun, desenler ve tasarım anlamında da çok güzel.
Size koltukları da gösteriyorum. Hem deri hem de alkantara tarzı bir kaplama var. Bu arada şunu da söyleyelim.
Şaft tüneli gördüğün gibi
Otomobilin yüzde yirmi üçünde geri dönüştürülmüş malzeme kullanılmış.
çevre dostu malzemeler kullanılmış arkadaşlar. Burada havalandırmayı ve klima ayarını da görüyorsunuz yine. Aşağıda da şarj alanları ve on iki voltluk yine bir güç alanı mevcut. Zeminin düz olması da çok iyi. Zaten rahat rahat.
Evet, arkada bir şaft alanı olmadığı için
Aynen. Şurada bir de güneşlik bulunuyor. Ve iç tasarımdaki ambiyans aydınlatmaları Yaman buradan gözüküyor mu şu yeşiller? Bence çok güzel.
bence de gayet güzel. Vallahi otomobilin genelini ee, gayet beğendiğimizi söyleyelim.
Malzeme kalitesi olarak, tasarım olarak beğendim.
Ve tabii ki Türkiye'de çok sorulacak olan soru.
Panoramik Cam tavan açılabilir.
Panoramik açılabilir cam tavanımız. Biz buraya bir GoPro aldık. Birazdan içini çekeceğiz.
Şimdi Yaman'ı en arka koltuğa oturtup yola çıkacağız.
Arkaya mı?
<laughs> Evet, şuraya.
<laughs> Beni arkaya bağlayacak çocuk şeyine.
Aynen.
Evet Ayça, o zaman öne geçelim ve sürüşümüze başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, sevgili Yaman'la sürüşe de geçtik. İsveç'ten Danimarka'ya doğru, Kopenhag'a doğru gidiyoruz. Çünkü artık dönüş yolundayız.
Evet Ayça, dönüş yoluna geçtik. Direksiyondasın. Hemen kısa bir yorum yap.
beş bin sekizi seviyordum. Şimdi daha çok seviyorum. Gerçekten çok rahat bir sürüş pozisyonu var. Bir de elektrikli olunca sessizlik mükemmel.
Evet, bu otomobilin ekstra bir sessiz olduğunu söyleyelim. Yani tabii ki elektrikli otomobiller sessiz oluyor ama bu izolasyonu gayet iyi yapmışlar değil mi?
Ben izolasyonu çok beğendim. Zaten elektrikli otomobilin hikayesi de o değil mi?
<clears throat>
Gerçekten ferah bir kabinde olmak, rahat, sakin, sessiz, hatta o trafiğin içinde bile ses duymamak bence önemli. Şimdi otobandayız hatta. Otobanda da hız yapınca biraz böyle hani yol sesi vesaire daha çok içeriye girebiliyor.
Evet.
Panoramik cam tavanın perdesi de açık. Buna rağmen beni rahatsız etmiyor içerideki ses durumu.
Evet, şu anda yüz on kilometrelik bir hız sınırımız var. Bu otobanlarda bize hız sınırlarına dikkat etmemizi söylediler. Ayça da şu anda ona uygun olarak gidiyor.
E, hep gider zaten.
Ee... <laughs> Coğrafya öğretmeni edasıyla değil mi?
<laughs> Edebiyat mı coğrafya mı?
Edebiyat. <laughs>
<laughs> Ama şunu da söylemem gerekiyor. Kendimi ben burada çok özel hissettim Yaman. Sürüş kabininde. Çok rahat ve konforlu.
Evet Ayça, o zaman hemen yorumları genişletelim. Şimdi bu otomobilimize oturduğumuz zaman ilk dikkat çeken bu yepyeni ekran oldu.
Aynen. yirmi bir inç büyüklüğündeki bu dijital ekran.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar hep söylüyorlar B M W'nin birleşik panellerine benziyor diye. Evet, benzeyebilir. Zaten markalar ister istemez trendleri bir şekilde kendi tasarımlarına uygun bir şekilde uyarlıyorlar.
Evet.
Ama bence bunda bir sorun yok yani.
Bu Hyundai için de söylemişti. Benzer bir ekran Hyundai'de de var. Valla ben bu ekranları seviyorum şahsen ve bence senin de yorumunu merak ediyorum. Ben iCockpit'te bu yeni ekranı daha rahat kullandım.
Evet, katılıyorum. Bir kere çok okunaklı ve rahat.
Değil mi? Direksiyonu da ayarlaması çok daha kolay olmuş bence yeni ekranda.
Aynen, şeyi düzgün bir şekilde ayarlayabiliyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben onda sadece iki yüz sekiz modelinde sıkıntı yaşıyordum. Kendi boyutlarımla ilgili yerleşim olarak.
Hı hı.
üç yüz sekizden itibaren genel olarak yerleştirebiliyordum.
Ha, ben biraz daha bir önceki nesillerde sorun yaşıyorum iCockpit'te ama bu yeni panoramik ekranla birlikte o sorun ortadan kalktı benim için.
iToggle tuşları da çok güzel, işlevsel. Alıştıktan sonra
Evet, bu arada onu da söyleyelim. bin sekizde de muhtemelen söylemişizdir. Bu yeni iToggle sistemini ben beğendim. iToggle dediğimiz nedir? Burada havalandırma menfezlerinin altındaki bu uzun dikdörtgen dijital ekrandan kısa yollarla bir sürü şeye ulaşabiliyorsun.
aynen kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. iToggle'ın hemen yanında da vites seçicimiz var. Artık vites demiyoruz değil mi?
Vites kolu demiyoruz artık.
Kolu demiyoruz daha doğrusu. Ben seviyorum. Kadınlar böyle ufak tasarımları seviyor. Yanında da start stop, hepsini böyle bir sırada aslında yerleştirmişler ve orta konsolu rahatlatmışlar.
Yani aslında hatırlarsınız eskiden şurada mutlaka bir vites kolu olurdu otomobillerde ama artık genelde vites seçicilere geçildiği için onun nereye konumlandırıldığı çok da önemli olmuyor. Evet, ben size iToggle'dan otomobili Ayça kullandığı için detayları söyleyeyim isterseniz. Mesela burada ikinci şeye geçtiğimiz zaman mesela burada A D A S'a bastığımızda otomobilin bir sürü güvenlik özellikleri var. Onları isterseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan enerji akışını gözlemleyebiliyorsunuz. Burada bütün bu aplikasyonları bir arada görebildiğiniz bir ekran yer alıyor. İşte burada ayarlar var ve Ayça, sana bir sürprizim var. Burada da koltuk var.
Tata, koltuk ısıtmaları buradaymış arkadaşlar. Dün Yaman'ı bayağı darladım yok diye. Arkadaşlar İsveç soğuk. Soğuk yani.
Açayım mı?
Yaz mevsiminde <laughs> aç bana uyar.
<laughs>
Gerçekten böyle bir serinlik var. Üç gün önce mi ne? Kaç gün önce Barcelona'daydık. Yandık. Şimdi buraya geldik. Üşüdük. Çok fark ediyor iklim.
Vallahi Temmuz'un ikisinde çekiyoruz biz Ayça ile bu videoyu. Dışarısı on sekiz derece falan.
Aynen öyle ama denize giriyorlardı bu arada.
Giriyorlardı vallahi ya. <laughs>
İsveç'te denize giriyorlardı arkadaşlar. Ee, bunun dışında direksiyon bildiğimiz Peugeot direksiyonu. Evet, belki ufak tefek tabii ki üzerindeki değişiklikler var bir önceki versiyona göre ama tasarımını Peugeot koruyor. Ben bu direksiyonu özellikle şehir içinde çok ergonomik buluyorum. Bir de yani gerçekten çok hızlı tepki veriyor. Trafikte daha aktif bir şekilde hareket etmenize yardımcı oluyor. Orta konsoldaki dizayn de hoşuma gitti. Bolca saklama alanı var. Hem kolumun altında hem Yaman'ın bacağının yanında kapağı olan bir alan ve yine telefonunuzu şarj etmek için de alanlar mevcut. Saklama alanları büyük araçlarda özellikle önemli. yedi koltuklu bir araçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla içerisinde rahatlıkla insanların eşyalarını da alabilir olmalı diye düşünüyorum. Arkadaşlar tabii ki elektrikli araç deyince en önemli şey menzil ve ne kadar hızla şarj edildiği. Özellikle uzun yolda kullanıyorsak. beş yüz kilometre menzili olan bu iki yüz on beygirlik e, aracımızın hızlı şarjıysa
Evet Ayça, hemen sana onun bilgileri vereyim. Şimdi bu otomobil yüz altmış K W'ye kadar hızlı şarjı destekliyor. Bu sayede on dakikalık bir hızlı şarjla yüz kilometrelik menzil sağlayabiliyorsunuz. Ve otuz dakikada da yüzde yirmiden yüzde seksene kadar şarj edebiliyorsunuz hızlı şarjda.
Ay çok önemli çünkü çok vaktinizi almadan kısa bir ihtiyaç molası verdiğinizde aracınızın da şarj olması gerekiyor. Zaten hızlı şarjlarda arkadaşlar tamamen dolmasını tavsiye etmiyorlar. O yüzden markalar bu değerleri paylaşıyorlar.
Evet, bu arada otomobil hem on bir K W'lik hem de yirmi iki K W'lik işte yavaş A C dediğimiz ya da işte ev tipi şarjlara da uygun olarak şarj edebiliyor. Onu da belirtelim.
En önemlisi o Yaman. Çünkü elektrikli araç kullanıcısıysan mutlaka evinde ya da iş yerinde direkt olarak bağlayabileceğin bir şarj ünitesi olmalı ki gerçekten ekonomik olarak aracın enerjisini sağlayabilir. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Danimarka'ya yani Kopenhag'a doğru gidiyoruz. Bu arada navigasyonumuz da ayarlı. Peugeot yetkilileri bunu ayarladı. Yaklaşık bir, bir saat sonra orada olacağız. Bize bu arada şu anki şarj ve gidiş durumumuza göre aslında bataryamızın ne kadar kalacağını da sistem gösteriyor. Bu benim hoşuma gitti ama.
Vallahi çok güzel bir sistem. Ay,
Az önce ben panik oldum ya sport modunu değiştir diye. Sanıyorum ki batarya bu kadar kalmış. Halbuki bataryamız yüzde yetmiş dört dolu, yüzde kırk yedi ile yolculuğu tamamlayacaksın diyor.
evet, yani bizim yüz iki kilometrelik bir yolculuğumuz var. Eğer bu hız ortalamasıyla gittiğimiz takdirde Vardığımızda yüzde kırk yedi şarjımızın olacağını söylüyor. Ve mesela demin hemen size bir sürüş yardım özelliklerinden birini yaşadık, onu söyleyeyim. Ayça elini direksiyondan çektikten sonra sistem hemen uyarı veriyor. Ellerinizi tekrar direksiyona alın diye.
Evet.
Mesela bu da dikkat anlamında önemli özelliklerden biri.
Ve çok hızlı ve hassas çalışıyor. Az önce cruise kontrolü de aç-, açtık. Drive assist'leri de biraz denedik.
Evet, mesela o da güzel bir özellik var. Ayça ile demin onu değindik. Mesela otomobili e, cruise kontrolü aldınız. Yarı otonom sürüş özelliği var. Sola sinyal verdiniz. Bir okey tuşu çıkıyor. O okey'i bastığınız zaman otomobil kendi kendine, bakın şimdi çıktı.
Bak gösteriyor.
Aynen, otomobil kendi kendine sola kendi kendini yatıyor. Mesela bu da yarı otonom özellikleri açısından güzel bir şey.
Yani ben sadece direksiyon tutuyorum arkadaşlar.
Evet, çevirmiyorsun.
Çevirmiyorum. Şu an sinyali veriyorum mesela.
O, o kendi kendine geçiyor.
Sistem otomatik olarak kendisi sağa doğru geçiyor. Bu güzel.
Vallahi güzel özellik. Ben bunu Reels olarak attım.
Hatta Yaman'la dün o kadar yorgunduk ki uçuşlar falan filan çok şey. Keşke araç kendisi gitse de hani azıcık kullanmasak olduk. İnsan arıyor bazen Yaman, o ihtiyaç oluyor.
E, bu özellikler gerçekten işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, aslında özetle yeni Peugeot E beş bin sekiz hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Menzilini söyledik, ne kadar zamanda şarj olduğundan bahsettik. Türkiye'ye gelmesini yıl sonu olacağını, değil mi?
Anlattık.
Ekim itibariyle olacağını söyledik. Sizlerin de eğer merak ettiği konular varsa lütfen yorumlara sorun arkadaşlar, biz de cevaplayalım. Aynı zamanda videolarımızın içeriğiyle ilgili de yine tavsiyeleriniz olursa dikkate alalım.
Bu arada şöyle bir yorum daha yapayım. E, bazılarınız diyebilir ki e, içten yanmalı versiyonla ilgili fazla bilgi vermediniz. Çünkü biz burada sadece bu iki yüz on beygirlik elektrikli versiyonu kullandık. Dolayısıyla size içten yanmalı ile ilgili beygir ve ne zaman geleceğiyle ilgili bilgi verdik. Onu da kullandığımız zaman ayrıca ekstra anlatırız.
Biz ayrıca biliyorsunuz sevgili Yaman ve Ahmet Arman Araba Hikayeleri ve Ceyda Akyol'la bir Bayramoğlu Dacia Challenge'ı da yapmıştık. Onun videosunu da ekleyeyim. Ee, izlemediyseniz izleyin lütfen. Keyifliydi. beş bin sekizlerle yapmıştık çünkü bir önceki versiyonu mild hibrit makyajlısıyla mild hibrit versiyonla güzel bir kim daha az yakacak.
Makyajı, evet.
Yamanlar kazanmıştı. Biz çünkü konforumuzdan ödün vermemiştik. Yaman'a teşekkür ediyoruz ama artık zaten kanalın bir <laughs> parçası.
Ben teşekkür ederim.
Her seferinde de yoruluyorum.
Gediklilerinden.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bizi Instagram'dan da, araba hikayelerini YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Yaman'ın ayrıca Yaman Yılmaz Instagram hesabı var. Çok güzel Reels'ları var. <laughs> O zaman görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.